Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft, Rainbow Friends ve Doors moduna bakacağız. Bu arada bu iki modun yapımcısı da aynı. Yuri Egazo tarafından yapıldı ikisi de. Yumurtalarımızı hemen burada değil pardon. Şurada. Şuradan mor, mavi, Timonti. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Stretch, Halt, Halt, Glitch, Jack, Green, Seek, A, Rush, Ambush. Şimdi moru zaten biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mor. Bunun şeyini yapmışlar hani. Şeyde oluyor ya, havalandırmadaki. Mavi, mavi pek şey olmamış. Yürüyüşünü yapmışlar. Ses efekti de yapmışlar. Sayısını da yapmışlar. Yani ince ayrı, yani iyi. Burada Timonti var. Minicik bir böcek. Valla Timonti'yi görmedim. Figürü görmedim. Pek hiçbir Doors karakterini görmedim. Doors oynadım. Birkaç kez oynadım Doors'u ama hiç görmedim bu karakterleri. Figür ses yapacak galiba. Figür şey galiba. Böyle. Siren kafaya benziyor ya. Siren kafayı andırdı bana. Şöyle. Tamamdır. Ondan sonra turuncu var. Turuncu tek attı. Turuncu var. Ha, maviye vs gel. Tek attı. Mor. Mora da tek attı. Stitch. Stitch bu arkadaşlar. Bakmayın rüyamıza girer belki. Hoş var. Hayır, bu nedir ya? Bu nedir abi?
Çok değişik sesler çıkartıyor lan. Glitch bana Learning with Piggy'yi anımsattı. Çünkü bak şöyle siyahlık var, bir de rengarenk şeyler var. Bu ne abi? Oğlum bu ne lan? Tövbe tövbe.
Bak Gökhan Töre hayatında bir kere pırıl pırıl mıdır? Ananı tövbe tövbe.
Jack. Jack fena ha. Jack. Bir şey de figürle bir yeşil savaştıralım. Gel bakalım. Figür. Heh, al bakalım. Yeşille vs atın. Bir dakika abi. Tipine bakalım yeşilin. Ay <laughs> çok üzgün ya. Şey öldü. Şey beni öldürecek diye figür. Aa şimdi şey saldırıyor. Jack saldırıyor. Jack değil bu ya. Ama bak. Abi adamın tipini görmedik. Bir dakika lan. Heh. Böyle sanki korkuyormuş gibi bir his var. Böyle sallanıyor. Ha, onun dışında fena değil. Ama ayaklarının minnacık ayağı var ha. Sik var. Oğlum bu ne lan? Abi ama asıl gerçek oyunda da fena. Bu ne abi? Bu ne abi? Gözler var burada. Bu da şey. Bu da bir boyutlu bir karakter herhalde. Baksana ya. Bir boyutlu bu. İki boyutlu karakterler var. Burada Ambush var. Burada da Rush var. Rush'a bak lan. Rush etrafında şeyler yapıyor böyle. Neyse. Arkadaşlar Discord'umuza katılarak Discord'dan size atacağım bu modları. Belge atılıyordur herhalde. Oraya belge değil de hani MC addon falan atılıyordur İnşallah oraya. Yani atılıyorsa sizlerle şey yapacağız arkadaşlar. Size bu modları göndereceğiz Discord'a katılırsanız. Discord'un linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan modlara ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.